Öncelikle hayırlı akşamlar. Ligin son maçı bizim adımıza da biz yine hedefleri aslında hafta içine baktığında Trabzon maçında hedeflerimiz bitti denilebilir dışarıdan bakıldığında. Ancak bakıyorsunuz ligin son haftası bir önceki dönemde yakaladığımız başarının neredeyse tümünü yakalamışız. Hem puan olarak hem galibiyet sayısı olarak buralara çıktık ve bunu geliştirmekti bizim amacımız. Son haftada bizim adımıza bu şekilde baktığınızda çok önemliydi. 53 puan ve 15 galibiyetle 2 sene önce kırdığımız rekoru şu anda da 16 galibiyet ve 56 puanla geliştirmek bizim adımıza çok olumlu şeylerden bir tanesiydi. Biz de bu hedef doğrultusunda çıkmıştık maça. Evet, son maç belki sıralamayı etkiler ama kendi içimizden baktığımızda da Kasımpaşa Lig tarihinde bugüne kadar hiç 5. olmamış, hiç 56 puan toplamamış, hiç 16 galibiyeti olmamış. Her ne kadar dışarıda çok fazla dikkat çekmese de aslında bakmak istediğin zaman dikkat çeker de arkanı dönersen çok fazla dikkat çekmez tabii. Bunu başardığımız için öncelikle çok mutluyuz. Bunu daha önce dile getirmiştim bir kere. Yine söylemek istiyorum ligin sonunda. Tabii ki burada Kasımpaşa adına çalışma şartları olarak baktığınızda çok iyi tesisler, imkanlar, bunlar bizim adımıza güzel şeyler. Aynı zamanda sportif direktörümüz, CEO'muz tamamen dışarıdaki etkenlerle ilgilenip saha içine yönlenmemize neden oldu diyebilirim. Tamamen sahaya odaklıyız. Çok fazla çalışıyoruz ve Türkiye'nin en genç teknik ekibine sahibiz diyebilirim. Onlar adına da çok mutluyum çünkü çok istiyorlar, çok çalışıyorlar. Kendilerini her gün geliştirmeye çalışıyorlar. Benim için de geçerli. Her zaman hedefim hem gelişmek hem geliştirmek, bir şeyler katmak hem kendime hem oyuncularıma hem çevreme. Buna devam etmek istiyorum tabii ki de. Buradaki başarının özellikle teknik ekip olarak o genç arkadaşlarımızı çok mutlu ettiğini biliyorum, görüyorum ve bu beni ayrı olarak çok daha mutlu ediyor diyebilirim. Ancak tabii bir de bu oyunun kahramanları var tabii. Oyuncularımız. Gerçekten şunu söyleyeyim. Tebrik ediyorum tabii şampiyon olan takım, kupayı alan takım. Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, bu mücadelede olan Fenerbahçe'de aynı şekilde hepsini tebrik ediyorum. Ancak burada çok azımsanmayacak bir başarı olduğunu düşünüyorum. En az bütçelerle defalarca konuştuk. En az bütçelerle Kasımpaşa'nın ligi 5. bitirmesi çok ciddi bir başarıdır bizim adımıza ve oyuncular adına. Oyuncularımız da bunu çok istedi, çok inandı. Her maç, her antrenman, her gün çok daha fazla çalışarak, çok daha fazla isteyerek, duygularıyla, hırslarıyla, inançlarıyla Yapabileceğimiz, kurgulayabildiğimiz oyunu aslında sahaya yansıtan kahramanlar da diyebilirim onlar için. Çünkü benim oynatmak istediğim oyun çok kolay bir oyun değil. Çok ciddi efor sarf etmeniz gerekiyor. Çok fazla geçişe dayalı ve bu geçişi yapabilmek için de her zaman hazır olmak zorundasın. Ve kaldı ki kısıtlı kadro ve sakatlıklardan dolayı çok fazla oyuncu değişiklikleri yapamadık. Bugün de aynı şekilde. Bir önceki Beşiktaş maçında hiç değiştirememiştik. 11 maç arka arkaya belki çok az 90. dakikada oyuncu değiştirerek bitirdik. Çok fazla arka arkaya oynadık ve yorulmalar da yaşadık tabii ki de. Belki çok daha iyisini çıkartabilirdik. Burada zaman zaman düştüğümüz anlar oldu. Ancak burada dediğim gibi o kadar Haris'i söyleyebilirim bununla ilgili. Bugün 25. maçına çıktı Haris. 3. sarı kartıyla. Aman dokunma, cezalı olma. Aytaç 20 maç 3 sarı kartıyla oynadı. Yani Nuno aynı şekilde sakat sakat devam ediyor. Kenneth, Sadık sakatlar ve devam ediyorlar. Cezalı duruma Claudio Winck aynı şekilde 4 hafta yok. Aslında bunları tolere edip Gökhan'ı 4 haftadır sağ bek oynatıyoruz. Sol bekte zaman zaman sıkıntılar yaşadık. Jackson'ı aldık devre arası. Jackson'dan sonra yanında sürekli değişen bir stoper tandemi. Tabii bu çok kolay olmuyor açıkçası. Ama yine söylüyorum, oyuncularım o kadar fazla inandılar, o kadar fazla çalıştılar ki yani şunu hayal edebilirsiniz. Antrenman bile kaçırmayan bir oyuncu grubu diyebiliriz aslında. Onların kalpleri, yürekleri, hırsları, istekleri, arzuları boşa çıkmadığı için ayrıyetten çok mutluyum. Hepsini alnından öpüyorum, kutluyorum. Tadını çıkarsınlar inşallah. İyi bir tatil sonrası yeni sezonda hedefleri büyüterek çok daha iyi yerlere geleceklerdir.
Öncelikle kupa maçından çok odaklanmıştık ve kupa maçını atlattıktan sonra bu maçta daha tam kadro diyebileceğim bir kadroyla da çıkabilirdik ama ufak tefek sakatlıklar olanlar da vardı. Ama bu maçta bu kadroyla çıkmamıza rağmen genç arkadaşlarımızın örneğin Fari'nin kaleciyle karşı karşıya kalması, Terzi'nin kaçırdığı gol. Yani maç içinde biz de 2-3 tane net pozisyon kaçırdık. Yediğimiz bir erken gol biraz gençlerimizi tedirgin etti maçta. Ama ondan sonra onlar da adapte oldular. Sonlara doğru berabere olabilirdi maç. Ama genel akışıyla ben maçı farklı bir düşüncedeyim. Yani Beşiktaş her maçı kazanmak amacıyla çıkar. Bugün de öyle çıktık ama bir taraftan da gençlerimizi kazandığımıza inanıyorum. Böyleydi.